bin yetmiş dörtte Katolik kilisesiyle Ortodoks kilisesi arasında ciddi kavgalara, savaşlara varan bir fitne, bir fesat dönemi başlamıştı. Birkaç programda da ifade ettim. Batı dünyası komünizmin inkırazından sonra artık İslam dünyası kendilerinin tek muhatabı kaldığı, tehdit unsuru kaldığı için de siyasi birlikteliğin gerekliliğini vurguladılar. Bugün Avrupa Birliği aslında ekonomik bir birlik niyetiyle yola çıkıldı ama komünizmin doksanlı yıllarda inkırazından sonra bu birliktelik siyasi bir birlikteliğe doğru adım adım ilerledi ve bir siyasi birliktelik, bir siyasi kimlik, merkezi bir otoritenin etrafında bir devlet otoritesi kimliğine dönüştü. Neye karşı dönüştü? İşte komünizm tehdidi yok oldu. Ortada tek bir tehdit kaldı. O da İslam'dır. İslam'dır ama kabul etmek lazım ki asırlar boyu İslam'ı da bilhassa Batı dünyasında tek başına temsil eden Türk milletidir. Yani her ne kadar ortada tehdit unsuru olarak İslam dini gösteriliyor ise de asıl tehdit unsuru Türk milletidir. Bu seyahat işte o terör ekibi kurumu olan Türk milletine karşı yıllardan beri süre, süre gelen <clears throat> husumetin, kavganın gerek İslam'a gerek Türk milletine karşı diyaloğudur, anlaşmasıdır, beraberliğidir. Yani bu sıradan bir bir e, uyum değil. Türk milletine karşı bir birliktir, ittifakıdır.